Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5'in ikinci bölümündeyiz. GTA 5'i biliyorsunuz dün çektim. Bugün yine GTA 5 çekiyorum. Bakın karakterim ne kadar güzel. Bugün arkadaşlar GTA 5'te Luna Park'a gitmeyi düşünüyorum. Luna Park'a gideceğiz. Böyle bir evi inceleyeceğiz, yine eski evimiz gibi. Kadın ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kadın, yemin ederim bak. Bizim arkadaşımız arkadaşlar. Ne izliyor? Televizyondan izleyin kadın işleri falan. Saçımı değiştirdim. Sakal yaptım. Top sakal, dur şöyle göstereyim size. C tuşuyla. Heh. Bakın çok güzel. O yüzden şimdi bugün birazcık kapıya çıkıp dışarıda birazcık gezeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Haritaya bakacağız. Haritaya bakalım. Harita. Nereye bugün arkadaşlar? Luna Park'a gideceğiz. Bugün amacımız arkadaşlar Luna Park'a gitmek. Bugün Luna Park'a gideceğiz. Luna Park'ı şimdi buraya işaretliyorum. Heh. O bayağı uzun bir yol. Geri ile. Geri. Geri. Heh. Şimdi W gidiyoruz. Şimdi kendimize arkadaşlar bir araba bulacağız. Ya da alacağız, çalacağız. F, T, F olacaktı da olmadı. Şimdi kendimize bir garaj yeri bu. Aa, araba. Ha, burada araba varmış lan. Bizim arabamız bu. F. Heh. Şimdi bu arabaya bineceğiz, gideceğiz arkadaşlar. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan gideceğiz oraya. O yüzden kaçırmayın. Evet arkadaşlar, şu anda haritadan gidiyoruz. Araba sürüşüm nasıl? Ah! Allah, kaza geçiriyoruz. Patlıyordu az kalsın. Allah! Çok girdik. Arkadaşlar araba sürmek çok zor ya. Siz sürebilir misiniz bundan bilmiyorum ama sürerseniz benim birazcık ehliyetim biraz daha yeni zar zor oldu. O yüzden çok zorlanabiliyorum. Haritaya bakmam lazım. Ha? Şöyle dön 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 dön. Sola dön sol, Allah. Ne yapıyorum ya? Yanlış yere bakıyorum. Yes. Yes. Ha, geri. Geri geri. Lan çok kötü oldu. Kazayı yediğimiz zorlanıyor. Tamam. Evet hadi. Hadi motor. Motorda sıkıntı çıktı. Gidiyoruz arkadaşlar. Tekerlek ilerlemiyor. Ha, ilerliyor ama motorda sıkıntı var.
Allah Allah. Ah ah ah. Dur. Heh. Arkadaşlar, sol tarafa bakın. Burada Luna Park var. Hadi şimdi birazdan Luna Park'a gideceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Dep in the proper in the böyle bir şey diyor. Şimdi gidiyoruz. Allah. A. D. H. Geldik. Yavaş biraz. Yavaş. Yavaş gidiyoruz. Ha lan lan lan. Zaten Allah karıştı ya. Karışıyor ya. S'den D S D H. Şimdi W D. Abi insanlar var ama ya. İnsanlar gidin gidin. Al işte çarptık insanlara ya. Ya gidiyorsunuz işte. Gidin dedik. Luna Park nerede? Nerede? P harita. Ama biz buradan çıkmışız. He, Luna Park geride dur. S S A S A C D C D W A A C A C D C D C D W D. Heh. Arkadaşlar, birazdan Luna Park'a gideceğiz. Kaçırmayın. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Şimdi jet ski'ye bineceğiz. Bin. Bas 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 bas. Şimdi polislerden uzaklaşacağız buradan. Polislerden uzaklanalım. Ha, bak uzaklaşıyoruz denizden. Evet. Uhu, çok iyi. Ah. Arkadaşlar çok iyi. Uhu. Lamborghini. Birazcık uzaklaşacağım. Onlar o gidene kadar yıldız. Gidince bırakacağım. Uhu. Çok iyi. Harika. <laughs> Ah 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 ah. Su su. Deniz var deniz. Kaç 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 kaç. Kaçacağım onlardan. Sonra da Allah. O ne, uçak uçuyor. Uçak uçuyor beyler. Ah kaçtım kaçtım, işte bu. Yes. Yes yes yes. Şimdi oraya geri döneceğim. Şey yapacağım. Oradan çıkacağım. Şey yapacağım. Ne yapacağım? Luna Park'a gideceğim arkadaşlar. Sonra da videoyu bitireceğiz. Uhu. Gidiyorum. Rent.
Evet arkadaşlar. Şu anda Luna Park'a geldik. Tren tren. Şimdi arkadaşlar hız trenine bineceğiz. Enter. Buradan giriş yapacağız. Çıkışı da oradan yapacağız. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Binelim. Tren. Tren da. Atla. Ya. <laughs> Bunu polislerden kaçı yapabiliriz. Tren. Hı. Hop. Allah lan nereye gittim? Ya arkadaş. W. Think. Think. Think think. Think. Çıkmıyor. Abi ya. Dın yine çıkacağız. Abi işte böyle. İnsanlar böyle. Çık. Hah. Çık çık. Tren tren tren. Hız trenine binerim. Hız trenine binerim. Allah. Aa, eğlence treni ne diyor? Eğlence treni binmek için tuşunu E tuşuna bas. 3 15 dolar. 15 dolar diyor. Bastım. Finishing. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. E tuşuna hemen gidebiliyorsun. Ben hiçbir şey yapmayacağım. W. W'ye basılmıyor. Bir gideceğim. O, şöyle. Ay, çok iyi lan. Ne oldu? Oho. C. Oğlum çok iyi. Hız treni. Evet arkadaşlar. Şimdi çıktık. Şimdi ne yapabiliriz? Başka Luna Park'ta. Aa, şuna binelim mi? Dur bakalım arkadaşlar, bineceğiz. Binelim dur. Biniliyor mu? Binilmiyor herhalde. Kapatmışlar ya akşam. Aa, dönme dolap var. Bineriz. Bineriz, bana ne? Bineceğim. Dönme dolaba bakacağım. Evet hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olun. Hadi bakalım devam ediyoruz. E biz niye binemiyoruz acaba? E tuşuna bas. Basılmıyor arkadaşlar. Olmuyor, binemiyoruz. Başka bir şey bineceğiz. Arkadaşlar uğraştım bayağı bir. E tuşuna basılıyormuş. Bastım olmadı, yine bastım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Oo, V tuşuna bas. Sürüşü atlamak için Y ya da tuşuna basınız diyor. V tuşuna basın. Yani bu biziz. Şuraya basınca bu kadar. Dönme dolaba bakın. Biz şu anda oradayız ve dönüyoruz.
Işıklı mışıklı abi, çok iyi lan. Arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olun. Like like. Hadi bakalım. Oğlum çok iyi lan. Arkadan hızlı tren de geliyor. Çok iyi oldu. Çok iyi. Neyse. Bundan indikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok beğendiğinizi düşünüyorum bu videoda. O yüzden videoya like at, kanala abone ol. O yüzden videoyu bitirelim. O yüzden bay bay.